İnsanı hangi şuur durdurur? Dinleri eleştirmeye kalkan bazı akılsızlar, bir takım sistemlerin, düşüncelerin, felsefi rejimlerin din yerine ikame olabileceğini iddia ettiler. Bunun olmadığının en iyi örneğini de Rusya Marksizmle verdi. Bir toplumun içindeki insanları dinden başka bir şeyle bir nizam veremezsiniz. Dinin nizamı içerisinde en önemli faktör mesuliyettir. Eğer bir insan yaşarken yaşadığından mesul olmadığını düşünürse, o insanın yapamayacağı hıyanet, menfaati için yapamayacağı haysiyetsizlik kalmaz. Doktor Haluk Nurbaki, Bilim Açısından İmanın Altı Şartı, sayfa yüz on yüz on bir. O halde Said Nursi merhumun sözlerini tekrarlıyoruz. Din hayatın hayatı, hem nuru hem esası, ihya-i din ile olur bu milletin ihyası.